1920'li yıllarda Amerika ve Kanada'da dağlarda yabani otlarla beslenen bazı sığırlar aniden sebepsiz yere ölmeye başlamış. Sonrasında bu hayvanların ciddi kanama sonucu öldüğü anlaşılmış. Yapılan değerlendirmelerde kanama sonucu ölen hayvanların bir çeşit tatlı yonca yediği anlaşılmış. Hatta bu durum tatlı yonca hastalığı olarak isimlendirilmiş. Daha sonra bu durumun sebebinin kanın pıhtılaşmasında görevli protrombin denen maddenin aşırı düzeyde düşmesi olduğu saptanmış. Yapılan çalışmalarda kanda trombini aşırı azaltarak kanı sulandıran maddenin dikumarol olduğu anlaşılmış. Bu madde başlangıçta fare zehri olarak kullanılmış. Ancak sonrasında kan sulandırıcı etkilerinden dolayı warfarin ismi verilmiş ve coumadin adı ile piyasaya sürülmüş. Hatta bu ilaç günümüzde hala etkili ve sık kullanılan kan sulandırıcı ilaçlardan biri. Paracelsus'un da dediği gibi ilacı zehirden ayıran şey dozudur. Herkese merhabalar. Bir devlet hastanesinde göğüs hastalıkları hekimiyim. Bugün kan tahlillerinde sık görebildiğimiz INR'den bahsedeceğim. INR nedir? Yüksekliği ne anlama gelir? Nerelerde kullanılır? Bunları anlatacağım. INR aslında International Normalized Ratio, uluslararası normalleştirilmiş oranın kısaltılmasıdır. Yani INR tetkiki uluslararası şekilde denetleniyor ve bir değerin normalleştirilmesiyle elde ediliyor. Bu değer protrombin zamanı yani PT denilen değer. Protrombin zamanı hesaplanırken laboratuvardan laboratuvara farklılık görülmektedir. Bu nedenle protrombin zamanının her yerde aynı sonucu gösterebilmesi için bir standartizasyon geliştirilmiş. İşte INR dediğimiz değer protrombin zamanının tüm dünyada kabul gören formu. INR'nin hesaplanabilmesi için öncelikle hastanın protrombin zamanı hesaplanmalıdır. Bu değer aynı laboratuvarda aynı yöntemle hesaplanan protrombin zamanı normal olan hastaların protrombin zamanına bölünür. Elde edilen değer hastanın protrombin zamanının normal insanlara göre kaç kat arttığını gösterir. Bu değerin daha sonra ısı denen değerle kuvveti yani üssü alınarak INR değeri elde edilir. Isı denen değer Dünya Sağlık Örgütü tarafından denetlenir ve hesaplanır. Protrombin zamanı hesaplanırken kana karıştırılan maddeleri üreten şirketler düzenli aralıklarla Dünya Sağlık Örgütü'ne göndererek ısı değerlerini hesaplatırlar ve ürünlerini kullanan laboratuvarlara bu değerleri de bildirirler. Yani her laboratuvar INR hesaplanırken kullandığı maddelerin ısı değerini bilerek kullanır. Sonuçta ise INR değeri hesaplanır ve tüm dünyada aynı kan tahlili için aynı sonuç elde edilmiş olur. Şimdi de INR neyi gösterir, neden yükselir bunlardan bahsedelim. INR kanın pıhtılaşmasını, daha doğru söylemek gerekirse kanın ne kadar sulandığını gösteren bir değerdir. Yani INR ne kadar yüksekse kan o kadar fazla sulanmış demektir. Tam tersi olarak da o kadar zor pıhtılaşır diyebiliriz. Yani kanamanız olursa durması çok uzun sürer, ciddi kan kaybı yaşayabilirsiniz demek. INR kanın sulanma derecesini gösterir dedik. Ama Kanın sulanması çok farklı şekillerde ve farklı mekanizmalarla olur. O yüzden sadece belirli bir kan sulanma mekanizmasını gösterir demek daha doğru olacaktır. Bunu anlayabilmemiz için kanın nasıl pıhtılaştığını ve INR'nin burada bulunan hangi maddelerden etkilendiğinin bilinmesi gerekir. Kanın pıhtılaşmasında çok farklı mekanizmalar mevcut. Kanda pıhtılaşmada görevli bazı proteinler vardır. Bunlara pıhtılaşma faktörleri denir. Burada gördüğünüz şey pıhtılaşma faktörlerinin nasıl çalıştığı. Burada protrombin zamanı yani INR 1, 2, 7, 10 isimli pıhtılaşma faktörlerinden etkilenir. Bu pıhtılaşma faktörlerinden 2, 7 ve 10 K vitamini ile karaciğerden sentezlenir. Eğer kanınızın sulanması 1, 2, 7 ve 10. pıhtılaşma faktörlerini etkiliyorsa INR değerini yükseltir. Yine benzer şekilde herhangi bir sebeple K vitamini almazsak veya karaciğerimizde hastalık var ve pıhtılaşma faktörlerini üretemiyorsak INR değeri yükselir. Bunları söylememin sebebi varfarin içeren Coumadin veya Warfmadin olarak da bilinen kan sulandırıcı ilaç K vitamininin karaciğerde kullanılmasını engelleyerek pıhtılaşma faktörlerinin üretimini bozar ve INR'yi yükseltir. Zaten INR en fazla Coumadin kullanan hastalarda kanın yeterince sulanıp sulanmadığını ölçmek için kullanılır. INR'nin normal değeri 0,8 ile 1.1-1.2 arasındadır. Bu değerlerin üzerinde kan normalden fazla sulanmış demektir. Özellikle 1.6'nın üzerindeki değerlerde kanama riski düşük de olsa kanama ihtimaline karşı basit işlemlerin yapılması dahi önerilmez. Ancak bazı hastalarda özellikle akciğere pıhtı atması, bacakta pıhtı olması, kalp kapağı değişiminde, atrial fibrilasyon denen kalp ritim bozukluğu gibi hastalıklarda INR'nin yüksek olması istenir. Bu hastalarda pıhtı oluşma riski yüksek olduğu için kanın normale göre fazla sulanması gerekir ve verilen Coumadin isimli ilaçla INR'nin en az 2 olması istenir. 2'nin altındaki INR değerlerinde kanda pıhtı oluşma riski yeterince azalmayacağı için pıhtı oluşma veya pıhtı atma riski oluşabilir. Bu değerin 2'nin altında olması istenmediği gibi 3-3,5'un üzerinde de olmaması istenir. Çünkü bu değerlerin üzerinde kan aşırı miktarda sulanmış demektir ve ciddi kanama riski oluşturur. Coumadin dediğimiz ilacın K vitamininin karaciğerde kullanımını bozarak INR'yi yükselttiğini söyledik. K vitaminini bağırsaklarımızdaki bakterilerin sentezlediğini bilmeyen pek yoktur. Dolayısıyla K vitamininin sentezlenmesi yediğimiz içtiğimiz şeylerden, bağırsaklarımızın durumundan, bakterileri etkileyen özellikle antibiyotiklerden çok fazla etkilenir. Bu yüzden Coumadin'in karaciğerdeki etkisi yiyecekten ve ilaçlardan çok fazla etkilenir. Burada gördüğünüz listedeki her şey Coumadin kullanan hastalarda INR değerini bozarak tedaviyi olumsuz etkileyebilir. Ayrıca her insanın bağırsak yapısı, bakteri yapısı, karaciğerinin çalışması farklı olduğu için Coumadin herkeste aynı miktarda, aynı dozda kullanılamaz. Bu sebeple Coumadin kullanılırken istediğimiz şey hastanın sadece bir hapı yutması değildir. İstediğimiz şey INR değerinin yeterince yüksek olmasıdır. Bu sebeple tedaviye başlanırken sık takip yapılarak hastanın INR değerinin hangi dozda tutturulacağı belirlenir. Sonrasında ise düzenli aralıklarla INR kontrolüne çağrılarak INR'nin istediğimiz düzeyde olup olmadığından emin oluruz. Bazı insanlarda INR değeri çok düşük Coumadin dozları ile çokça artabilirken Bazı insanlarda ise çok yüksek kumadin dozlarında INR'yi yeterince yükseltemeyebiliriz. Yaptığımız düzenli kontrollerde INR istediğimiz değerden düşük ise hastanın kumadin dozu arttırılır ve tekrar kontrole çağrılır. Eğer istediğimizden yüksek geldiyse kumadin dozunu düşeriz veya birkaç gün kesip INR'nin düşmesini bekleyip tekrar tedaviye devam ederiz. Ancak kumadin dışındaki kan sulandırıcıların çoğu biraz önce bahsettiğim pıhtılaşma faktörlerini direkt olarak etkilemediği için INR'yi yükseltmez. Yine de dolaylı olarak etkileyerek INR'yi yükseltebilir. Kesin yükseltmez diye bir şey yok. Bu sebeple diğer kan sulandırıcı ilaçlarda kanın sulanma derecesi INR ile takip edilmez. Bu durumu özellikle kumadin kullanan hastaların ilaçları değiştirildiğinde yaşıyoruz. Değiştirilen ilacın da kanın ne kadar sulandırıldığının takip edilmesi gerektiği düşünülüyor. Hastalar da bu sebeple ne zaman kontrole gelelim, ne zaman INR tahlili yaptıralım gibi sorular soruyorlar. INR ile takip edilmeyeceğini söylediğimizde ise o zaman nasıl yeterince etkili olduğunu anlayacağız veya farklı ne ile takip edilecek gibi sorular geliyor. Diğer kan sulandırıcıların çoğunda kanın sulanma derecesi oynak değildir. Yani hep aynı dozda aynı miktarda kan sulanması elde ederiz. Bu sebeple ölçüm yapılmasına gerek olmaz. INR'yi yükselten bir diğer sebep ise karaciğer hastalıklarıdır. Biraz önce INR'nin karaciğerde K vitamininden sentezlenen pıhtılaşma faktörlerinden etkilendiğini söyledik. Eğer bir hastalık karaciğerin pıhtılaşma faktörlerini üretmesini bozarsa INR'yi yükseltir. Özellikle bu durum sirozda ve karaciğer yetmezliğinde görülebilir. Hatta karaciğer yetmezliklerinde INR en hızlı etkilenen tahlillerden biridir. Bu sebeple karaciğer yetmezliği gibi ani bir durum gelişme riski olanlarda INR değeri sıkı takip edilebilir. INR bazı romatizmal hastalıklarda da yükselebilir. Bu durumda romatizmal hastalığın tedavisi yapılır. Son olarak INR yüksekliği olan insanların kanı fazla sulanmış olacağından herhangi bir sebeple oluşan bir kanamada kanın durması normale göre çok uzun sürebilir ve hatta kanama durmayabileceği için tıbbi müdahale gerekebileceği unutulmamalıdır. Bu sebeple herhangi bir sebeple kumadin kullanan veya herhangi bir hastalık nedeniyle INR'si yüksek olan hastaların çok dikkat etmesi gerekir. Mesela mümkünse bıçak gibi kesici alet kullanmamaları, herhangi bir darbe almamaya veya kaza geçirmemeye dikkat etmeleri gerekmektedir. Umarım faydalı bir video olmuştur. İyi günler dilerim.